Kadınların hangi renk oje sürmesini seviyorsunuz?
Güzel yüzlüm kadınlara kırmızı güzel olur. Sedef güzel olur. Sedef rengi çok yakışıyor. Bayağı güzel oluyor. Turkuaz güzel oluyor. Yani hepsi güzel oluyor. Kadın eli güzel bir nimet. Çok çok güzel bir nimet. Mavi de çok güzel oluyor. Yani kıyafetine uygun olduğu zaman mavi nefis duruyor. Çok güzel duruyor. Ama tabii genel uyum çok hayati. Yani takılarıyla, kıyafetiyle ojesinin, ayak ve eldeki ojenin uyum halinde olması çok önemli. Ve çok bakımlı bir ele tabii. Hanımlar gerçekten çok titizler ama çocuklara baskı yapmasalar onlar çok çok daha titiz, çok çok daha güzel olurlar. Ama acımasız bir baskı onları köşeye sıkıştırıyor. Benim güzellerim oje sürüyor güzel eline. Allah'ım, babası ayrı laf ediyor, amcası, dayısı. Adamlar böyle boğazlanan horoz gibi bağırıyorlar birçoğu. Çocuklar da ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Ama genel bilgi olarak söylüyorum. Bundan sonra çok rahat edeceksiniz. Bu kadınlar üstüne baskı devri kapandı. Bak, devlet yağmur gibi ceza yağdırıyor. Yağmur gibi. Kim çakallık yaparsa gereği yapılıyor ve yapılacak. Hükümet biraz ağır gidiyor ama sağlam gidiyor. Oje mesela siyah da güzel olur. Ama tabii biraz satanist tarzı varsa o zaman daha güzel olur. Yani satanistin sanatı olsun, yani ruhu değil. Ya o deliliği zaten istemeyiz. Onu istemeyiz ama makyajı olur. Yani o tarz bir makyajla siyah oje güzel olur.